Öncelikle arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ADOPT Me oynuyoruz. İkinci videoyu atamadım hatırlıyorsanız. Bunu da ikinci video olarak sıralayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Bet'i neyle aldım bak. Bir sandviç, bir tane maymunla arkadaşlar. Çünkü Bet daha değerli arkadaşlar maymundan. Yani gidince daha değerli olacak. Çünkü Monkey Halloween güncellemesi de gelseydi mesela kötü Monkey gelebilirdi. Yani kötü Monkey gelebilirdi yani kötü Monkey. Allah'ım da keşke kötü Monkey gelseydi arkadaşlar. Hangisini bildim? Neye bildireyim? Acaba hangisini? <laughs> Bedavaya kedi alma challenge ben bunu. Şaka arkadaşlar. Deli miyim ben bildim. Geri acaba versin mi benim sandviçimi? Sandviçimi çaldı çocuk. Sandviçimi çaldı. Biri benim sandviçimi çaldı. Sen mi çaldın benim sandviçimi? Gı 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 gı. Şimdi Shadow mini game. Shadow verirseniz sevinirim yani. Shadow. Shadow Dragon verdiler ve dünyada ilk oldular. Shadow Dragon verdiler ya. Keşke verselerdi ama vermezler. O kadar da cömert değil. Bir Flylight Pet'i bile süreli olarak veriyorlar. Hem de üstüne binmeli falan. Böyle diyorlar ya arkadaşlar. Kıvrımlı mıvrımlı. Yani öyle diyorlar bence. Bugün yine cıvıtma challenge çekeceğim galiba. Her zamanki gibi cıvıtacağım bugün, cıvıtacağım. Ne bileyim cıvıtacağım. Keşke videoya girmeseydim. Cıvıtacağım ki. Kaçma kötü eşek. Abi çok. <laughs> Bu nasıl korkmaktı? Bu nasıl korkmak harbiden? <laughs> Uçtuk az önce. Çok güzel korkuyor gerçekten. Ya bir ya daha vuramadık bile sana. Kanka neye yavşaklık yapıyor? Vuramadık ki daha sana. Ay neresi korkunç şimdi bunun? Ben hayalet görsem vurasım gelir ha. Öyle diyorum arkadaşlar. Bildiğiniz öyle. Ya bu nasıl korkmak? Çıkıt çıkıt diye titriyor bildiğiniz arkadaşlar. Korkmak değil de sanki çıkıp çıkıp dansı yapmak. Allah'ım ya Rabbim sen büyüksün. Nasıl korkuyorum <laughs> orada? Gıcık mısın <laughs> nesin? Gıcık ya gıcık, yemin ediyorum gıcık. Gıcık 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 gıcık.
Vurun çocuklar şunu. Hadi baby derim yoksa size. Bedavaya kendi kanalı satıyorlar. Çok güzel olurdu. O ne desen işte. Bir tane Neon Shadow, iki tane de normal Shadow değerinde arkadaşlar. Kendi kanalı. Çok pahalı bir şey gerçekten. Aşırı pahalı. Neresi pahalı ki bunun? Shadow. Shadow çok zor çıkan bir pet. Trumpet Evil Unicorn. Evet, benim Trumpet'im de Crow. Hadi dövüştürelim. Aynen arkadaşlar, benim Trumpet'im bu arada Crow. Yani Shadow da olabilir ama ben seni sevmiyorum kanka, git. Surf King. Al. Bana hediye veren arkadaş değil miydi bu? Yemin ediyorum kazığa giriyor. Harbiden seni bildirmezsem adım hiçbir şey değil. Bildireceğim. Çünkü adımın hiçbir şey olmadığını söylüyor. Skeletor T-Rex benim Trumpet'im bir de. Skeletor T-Rex'i çok seviyorum <laughs> arkadaşlar. Bunu yapamayacağımı biliyorum ama bende beş bin kendi var. Aslında bende dört tane bet var. Gördüğünüz gibi şurada da bin kendi var neredeyse. Onları da toplarsak beş bin kendi. Hani arkadaşlar diğer hesaplarım da var bu arada. Burada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Like atarsanız sizi böyle sayacağız. Hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle bir dansa başlayayım. Yani şeylik yapıyorum yine. Tık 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 tık. Aslında burada bitmiyor arkadaşlar. Bitti sananlar. Bitmedi biliyor. Harbiden böyle bir. Oo, çık şuraya. Çıkılmıyor ki arkadaşlar buraya. Bilmiyorum. Buna da çıkılmıyor. E nereye çıkacağız biz şimdi, oraya çıkacağız. Hadi pet. Pet verene arkadaşlar. Öyle diyor. Öyle arkadaşlar. Böyle de onlara da çok fazla pet oluyor arkadaşlar. Kitsune'ye şey. Olur mu kanka pet? Kitsune'den değerli arkadaşlar bet bu arada. Gidince bayağı bir değerli olacak. Kitsune şöyle. Girişim arkadaşlar şey yeni başladığında geldi. Kitsune'nin gittiğini sanıyorlar. Yazık arkadaşlar onlara. Kitsune gitmedi. Shop'a girelim arkadaşlar. Yani bakın burada Kitsune var altı yüz Robux'a. E dört gün sonra Şey biterse ne olacak? Kitsune değersiz olacak. Onun için Mega Kitsune gerekiyor olacak. Oğlum çocuğu. Çünkü arkadaşlar mesela atıyorum Shadow Kitsune'den bin kat daha değerli. Kitsune Griffin'le aynı değerse Kitsune'ye fly basarsak, yani Kitsune'ye fly basarsak toplamaya çalışıyorum. Dur bakalım bir. Shadow değeri için herhalde bir Mega veya Neon Kitsune gerekiyor arkadaşlar bir Shadow için. Yani Fly Right'ı bile yok arkadaşlar. Yani Kitsune o kadar değersiz. Kitsune değersiz. Kanka benim de ondan var. Gel kapışalım hadi. Kim daha fazla bildirecek hadi. Bende de var kanka ondan. Nasıl yapacağım bunu? Hadi. <laughs> Bende de var, o da var. Geri dönüş tahtı iki. Kule kule kule. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şey, Ascreen daha değerli bu arada arkadaşlar slottan. Modern evden de değerli Ascreen görün şöyle. Aynı değermiş. Bence daha değerli. O da aynı evde diyorum. Bakın gördüğünüz Griffin'le aynı değer. Fly Right Kitsune, Fly Right Griffin aynı değer arkadaşlar. Sizi scamlemeye çalışanlar da oluyor. Bu daha fazla Robux falan diye. Bir kere bana olmuştu arkadaşlar. Fly Ride Griffin'im vardı bir kere arkadaşlar. Şöyle adamı gördüm. Kitsune'liye trade attım. Adam da Türktü. Şöyle dedi, bu daha fazla Robux falan diye bana scamlemeye başladı birden arkadaşlar. Zaten öyle oldu ama ben bildiremedim. Yani bu özelliği baştan getirirler. Severdi keşke. Cerberus en güzel pet. Ya Cerberus'u seviyorum ben. Ama bunu niye şeye taktınız harbiden? on beş bin şeker olsa ben bunu alırım ha. üç kafa Shadow Dragon. Ya bunun neresi Shadow Dragon şimdi? Robux'um olsa Shadow Dragon olacaktı diye. Arkadaşlar benim sadece iki Robux'um var bu arada. Çok fakirim harbiden. iki Robux'a ne alınır? Hiçbir şey. Vallahi iki Robux'um. Bir hesabımda bir, bir hesabımda da bir Robux'um var. Gerçekten çok kötü bu da.
Ya burada bitsin mi acaba? Favori coral benim şey değil. Favori kanalım benim siyah arkadaşlar. Siyah şey seviyorum. Şöyle siyah, kırmızı, yeşil de severim. Bütün renkleri severim arkadaşlar. Atıyorum. Şey de seviyorum ben, pinki. Picik. Ama en çok sevdiğim siyah. Ve color rengim siyah olunca arkadaşlar her şeyim şöyle siyah oluyor arkadaşlar. Color renk bu kadar <laughs> önemli bir şey. Yani arkadaşlar <laughs> çok önemli bir şey color renk. Arkadaşlar burada bitsin mi bu video? Hepinize bye bye.